Patron, bu bizim kibritçi Halil var ya, yine borçlarını getirmedi patron. İki haftadır bizi ekiyor. Evine gidiyoruz gidiyoruz bulamıyoruz patron. Karısı da evde yok. Patron bu sanırım şehir dışına kaçacak. Bizim borcumuzu vermeden gidecek. Söylemedi deme. Ne demek kaçacak lan? Ne demek kaçacak? Kibritçi Halil kim ki? Soysuzlar çetesine yamuk yapacak ha? Ben bunu onun yanına kormuyorum. Komazsın patron. Komazsın da ne yapacağız? Ne yapacağızı var mı? Gideceğiz. Evinin önünde gerekirse nöbet tutacağız. Patron ben giderdim lakin aynasızlarla bir problemim var. Malum geçenki soygundan. Tamam Dursun tamam. Sana gerek yok. Sen zaten kaptansın. Senin gitmen yanlış olur. Hey Şahin! Zeynep bakın hele gelin buraya bakayım. Ya işte ondan sonra <laughs> benim donu falan indirttirdi. Ya rezalet bir durumdu. Zeynep olmasa gerçekten ayvayı yemiştim yani. Şahin! Zeynep! Ne lan bunlar böyle? Popstar gibi şuna bak. Gelir gelmez kızlar etrafında topladı. Şahin oğlum! Ama nasıl mahcubum var ya. Ha? E, efendim patron. Bu, buyur. Buyur patron. Şahin oğlum, çeteye katılalı bir hafta oldu. Lakin sana uygun bir iş çıkmadı. Bir hünerini göremedik. O yüzden bugün senin için bir iş ayarladım. Zeynep, Kibritçi Halil'i biliyorsun değil mi? Evet patron, şu yukarıda oturan. Ne olmuş? Dursun kaptanın dediğine göre borcu bize takıp şehir dışına kaçacakmış. Bu it benden yüz bin dolar aldı. Yüz bin dolar. Restoranımı kurtaracağım patron, batıyor dedi. Ben de ona yüz elli bin geri ödemeli verdim. Lakin o bana vermiyor Şahin. Beni ekiyor. Soysuzlar çetesi. Ekilecek bir çete mi Şahin? Vallahi patron ismi çok hayırlı değil yani, o yüzden ekmeye çalışırlar normal. Yani ee, şey oğlum böyle denir mi lan? Ey, yok patron. Soysuzlar çetesi burada namuslu dürüst iş yapan bir çete. Biz buna müsaade etmeyiz patron. Ben de öyle düşündüm Şahin. Zeynep'le birlikte gidin. Şu zibidiye bir de sen görün bakayım. Orada bulursan üç beş hırpala, ağzını burnunu kır, paramı al Şahin. Evine mi çökersin, tarlasına mı, çocuğuna mı? Ne yaparsan yap, paramı getir. Duydunuz mu? Hadi, ilk görevinde başarılar. Onu bana getireceksin Şahin. İstiyor mu o adamı Şahin? Yani istiyorum derken parasını. Adamı ne yapayım? Sık kafasına istersen. Eyvallah patron, eyvallah. Zeynep hadi gidelim. Gel.
Demek para vermiyor ha? Kimmiş lan o it? Kimmiş? Zeynep anahtarları ver, sen arkaya otur. Ben süreceğim. Oldu Şahin Efendi. Başka isteğin var mı? Bugün arkada gidecek olan sensin. Motor benim motorum ve ben süreceğim Şahin. Zeynep. Efendim Şahin. Israr ediyorum. Tamam tamam tamam. T- tabancaya gerek yok. Tamam, ısrara gerek yok. Ben otururum Zeynep, otururum. Hem zaten orası çok daha güzel görünüyor. Otururum. Ha şöyle. Yerini bileceksin Şahin, yerini. Hadi bakalım. Gidelim ve şu kibritçi Halil'in defterini dürelim. Şahin, silahın vardı değil mi? Evet vardı. Sen eski sevgilinin silahını vermiştin bana. Güzel. Çünkü bu Halil birazcık tehlikeli bir adam. Restoran ayağına anlarsın ya, el altından silah milah satan bir tip. Restoran ayağına silah satıyor. Ve siz bu adama yüz bin dolar verdiniz. Çünkü, çünkü filden büyük fil avcısı var. O tehlikeliyse biz double tehlikeliyiz. Kimse bizden çalamaz. Vallahi çalmışlar gibi görünüyor. Ama neyse, elimden geleni yaparım Zeynep. Ya ya ben motoru sürseydim daha iyi olurdu. Ben daha iyi kullanıyorum kızım ya. Şu oturuşa bak. Olmadan anasını satayım böyle. Boş yapma Şahin. Boş yapma. Böyle daha iyi oldu. Daha Tofaş'a sahip çıkamayan adam benim motoruma mı sahip çıkacak? Maazallah soydurursun falan. Ha ha ha. Çok komik Zeynep. Çok komik. Hey Allah'ım yarabbim. Ulan o kardan da intikam alacağım ama dur bakalım ne zaman alacağım. Ben bu intikamı almadan ölürsem gözüm açık gider Zeynep. Gözüm açık. Ondan da önemlisi videonun girişi gelmezse videonun bir tarafı açık gidecek. O yüzden giriş yapalım. Çünkü neredeyse mekana ulaştık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şahin'in hayatına devam ediyoruz. Hangi Şahin'in? Elbette ki Şahin Rakı bırak <laughs> Tayfun falan. Yok yok, espri yapmayacağım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Şahin ve Zeynep'e efsane bir iş verildi. Bugün Şahin ilk görevini yapacak çete içindeki arkadaşlar. Bir tane adam bizim çeteden borç almış ve borçlarını ödemiyormuş. Hatta ödememekle kalmayıp şehir dışına kaçmayı planlıyormuş. Bugün patron Şahin'e talimatı verdi. Git ne olursa olsun benim paramı al dedi. Lakin birazdan da göreceğiz. Adamın bize verebileceği pek bir şey yok. O yüzden bugün bizim elimize harika bir şey geçecek. Ben bayağı bildiğiniz videonun başında her şeyi söyledim. Gerçi ben zaten başlıklara da yazıyorum. Neyse, anladınız yani. Bayağı bildiğiniz Şahin bugün harika bir şeye sahip olacak. Ama markasını modelini bilmiyorsunuz. O yüzden sürpriz olacak. Bakalım ne alacağız? Nasıl bir şey? Hadi başlayalım. Yok, benim spoiler vermeden giriş yapmayı öğrenmem lazım. Böyle olmaz. Ve geldik Şahin. Geldik. Şöyle uzağa çekelim. Aha! Orada Şahin, orada. Gözetleyelim. Şşş.
Sakin olun sakin, sizinle işimiz yok. Şahin. İşte kibritçi Halil. Ya oğlum ben böyle oturmayı hiç sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Ya bana bak Zeynep ya. Bir daha motora ne olur ben oturayım ön koltuğa ya. Baksana önü resmen geniş kızım, geniş. Arkaya bak küçücük. Ya affedersin ama biz seninkine bak bir benimkine bak yani ya. Hangimiz daha çok yer kaplıyoruz? Allah Allah. Lütfen ama gerçekçi olalım yani. Şahin bırak şimdi g***den baştan muhabbeti de. Adamı görüyor musun onu söyle. Bak şu. Ya görüyorum elbette Allah Allah. Onu görmemek için kör olmak lazım. Şu kel zibidi demiyor musun? Sen burada dur, ben halledip geliyorum. Emin misin Şahin? Ben de geleyim istersen. Yok yok, sen dur sen dur. Ben şimdi konuşur gelirim. Hem seni görünce belki hemen kaçmaya başlar. Beni tanımıyor ya. Bir şey yapamaz. E iyi bakalım. Madem öyle diyorsun, ben buradayım Şahin. Hadi göster hünerlerini. Tamam tamam. Sen burada bekle. Ben beş dakikaya geleceğim. Ama bak giderken dönüşte ben oturacağım oraya, anladın mı? Duydun mu beni? Şşş! Zeynep, beni öyle bloklayamazsın. Duydun mu? Halil'den parayı kopartırsan olur. Ha, tamam o zaman. Bu iş olmuştur. Hey Allah'ım yarabbim. Ya arkadaş, küçücük götüm var. Ben değil sen geçeceksin arkaya. Bu kadar basit ya. Ulan bendeki kalçaya baksanıza. <laughs> Bunu söylerken garip hissettim ama. Bakmayın siz yine de de. Anladınız yani. Sonuçta cüsseli olan benim oğlum ya. Neyse. <clears throat> Ee, merhabalar ee, birader. Ee, kibritçi miymişsin? Tenekeci miymişsin? Halil sen misin? Benim. Ne olmuş? Kim soruyor moruk? Kim soracak? Ben soruyorum. İndir lan şunu. İndir. Ben konuşurken yüzüme bakacaksın. Oo! Kimsin lan sen? Kimsin sen kibritçi Halil'in elinden cuvarasını alacaksın lan? Bana bak oğlum, bana bak. Ben soysuzlar çetesine yeni katıldım. Patron parasını istiyor. Kaç gündür onu atlatıyormuşsun. Bana parayı ver, yoksa ciğerini sökerim. İçeriden bir ses mi geliyor lan? Yalnız değil misin yoksa? Karın çocuğun falan buradaysa bak, bir rezillik çıkmadan parayı getir. Benim asabımı bozma. Yapma ya. Senden mi korkacağım lan cücük? Hüseyin, Avni, Korkut, kanka bir gelin. Tanıştırayım kankalarımla. Tanıştır kankalarınla. Lan oğlum değil dört kişi, on dört kişi bile olsanız alayınızı döverim. Kimmiş lan on... O... Anan...
Bunlar ne lan böyle? Ne oldu koçum? Az önce efeleniyordun. Bunlar benim hapishaneden dostlarım. Ha, hapishaneden do- dostların mı? Ulan patron hapse girmiş adama niye borç veriyorsun Allah Allah. Ulan anasını satayım. Lan bulaşıkçı bile alırken restorana G B T istiyorlar anasını satayım. Değil mi adli sicil kaydı? Ulan sen niye bu adamlara para veriyorsun diyeceğim de bizim patron da tefeci anasını satayım. Sanki bana iş adamıymış gibi. Ulan oğlum üç kişiler lan. Dövebilir miyim acaba? Döver miyim lan? Bana bak oğlum Halil. Parayı sökül yoksa... Ha, yoksa... Yoksa ne? Kanka. Siz benden on biner borç istiyordunuz ya. Bu lavuğu yamultun, on kağıtlarınız benden. Bu, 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 bu lavuğu ya, yamultun derken? Oğlum sakın bak. Sakın. Karate biliyorum. Siyah kuşağım var. Bizde de siyah bir şey var ama kuşak değil. Birazdan tanıştıracağız seni. Gel bakalım. Yo yeah. Şahin, yardım lazım mı? Ortalık karışıyor gibi ama. Yok yok yok. Ben hallederim Zeynep. Senlik bir şey yok. Oğlum. Lan. Allah. Lan. Allah. Lan. Gel lan buraya. Aa. Aa. Gelin bakalım. Zeynep o iş bende. Aa, aa, lan. Sopayla tek tek gelin lan. Tek tek. Aa, aa, lan. Vuruyor da ha. Gel lan. Şahin, zor durumda gibisin ama yardım istemediğine emin misin? Aa, eminim eminim. O iş bende. Ulan aa, bende. E hadi inşallah. Ezin oğlum ezin. Ezin. Acımayın. Vur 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 vur. Korkut. İndir kanka sopayı. Merak etme. Aa! Aa! Fena dövüşüyor lan bu. Ben de kanka sal. Aa! Ulan. Sizin ben. Aa! Delirdim lan. Aa! Ulan artık yemiyorum lan sizden. Aa! Al bakalım. Gel. Aa! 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 Oğlum sıra sende lan. Sıra sende. Bekle orada. Halil. Aa! Sıra sende. Sende ulan. Sende. Aa! Seni de döveceğim Halil. Seni de. Bu ne irade birader? Dayak yemiyor mu bu? Dövün. Aa! Vur lan. Vur biraz daha canım yansın ki iyice delilenip döveyim hepinizi. Aa!
Ben boşuna Türkiye'de o kadar madalya kazanmadım lan. Siz hapisten çıktıysanız ben de arenalardan çıkmış adamım lan. Benim minderde deviren adam yoktu. Sizden mi dayak yiyeceğim? Gel gel gel. Hoppa. Al bakalım. Ulan kimsiniz lan siz? Aa, ah. Al lan. Oo, güzel doj attı. Bunu da doşla da görelim. İyi. Şu dayanıklıymış biraz. Ah. Bu da pert. Halil. Para. Ha? Ne yaptın abi sen? Eee ne sandın? Vay be. Şahin'e bak. Üç kişiyi dövdü ha. Şahin helal olsun. Eee ne sandın kızım? Biz de çeteye boşuna katılmadık değil mi? Zeynep sen kendine yardım et çünkü dönüşte arkaya... Lan! Lan! Nereye kaçacaksın ki ya? Nereye kaçacaksın ki? Aa! Motora bineceğim deme sakın. Sakın motora bineceğim deme. İzin verme. İzin verme. İt. Hay Allah kahretsin. Motora binecek galiba şerefsiz. Motora. Şahin. Geldim geldim geldim. Dur lan kaçma şerefsiz. Aa. Yakaladın mı ya? O kadar adamdan dayak yedikten sonra bunu yakalayacak enerjiyi nereden buldun? Ulan benden kaçabileceğini mi sandın şerefsiz? Nereden bulacağım? Ben full enerjiyim kızım. Full enerji. Ne enerjisi ulan? Bittim resmen ha. Bittim bittim. Öldüm ya. Vallahi çok yardımcı oldun Zeynep. Lan kendin demedin mi yardım etme diye? Ben hallederim dedin. Ya hallederim dedim de en azından şuna bir göz kulak olur adam ya. Kaçıyordu şerefsiz. Neyse ki yakaladım. Ya kızım bu belli ki başını daha büyük işlere sokmuş baksana. Hapishanedeki arkadaşlarını falan da çağırdığına göre bunda para mara kalmamış. On kağıt ona ateşlemiş, on kağıt ona. Anlayacağın bu it bizim parayı çoktan yemiştir. Evet haklısın. Yemiştir. Ama patrona bir şey götürmemiz lazım. Aha. Motorunu alalım. Ne dersin? İyi olur, iyi olur. Zaten patronun yanına boş gidersek benim bu adamları dövdüğüm gibi patron da bizi dövebilir. En azından beni döver sana el kaldırmasa bile. Dur şu şerefsizin üstüne bakayım. Cebinde ne kadar parası varsa bir de anahtarı varsa alayım gidelim. Tamam sen al. Ben de motorda bekliyorum.
Ya Şahin ne kadar da benim eski sevgilime benziyor. Bu ne arkadaş? bire üç attı falan. Hay maşallah. Rahat ol Şahin, rahat ol. Ne korkak çıktın. Hay maşallah. Resmen aynısı. İşini bitirince takip et beni Şahin. Ya burada resmen az önce kavga yaşamışız biz. Sen niye benim üstüme motor sürüyorsun manyak gibi, anlamadım ki. Tamam herhalde. Bu şerefsizden alacağım bir şey kalmadı. Lan son kez vurayım da. İçimde kalmasın. Motora binip kaçacaktın ha? Motora. Yalnız motor da motormuş Zeynep. K M C değil mi lan bu? Evet evet. K M R C. Vay. Motora bak. Sürttürmeseydin Zeynep. Pardon Şahin, pardon. Şöyle bir arkaya bakayım dedim son kez ya. Belki evde başkaları vardır falan diye. Gel gel. Takip et beni. Gidelim hadi buradan. Birazdan polis gelebilir çünkü şu inşaatçılar yarım saattir bizi kesiyor hadi. Yarım saattir bizi mi kesiyor? O zaman hemen gidelim oğlum, hemen. Belki de seni kesiyorlardır ya. Zeynep. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Aman diyeyim dönüp vurur falan oğlum, silah var lan. Bu kıza bu espriler yapılır mı? Lan Şahin. Sen de bir gün kendini öldürteceksin ama. Hadi hayırlısı. Şahin çeker vururum. Boş yapma. Tamam tamam. Bir şey demedim. Şaka yaptık ya. Allah Allah. Ulan ne atarlı bir kız ya. Anasını satayım. Sen gel tefecilik işinde yardım etme. Öyle uzaktan izle. Sırf ben yardım etme dedim diye. Üç kişi benim içimden geçsin. Sonra da de ki Şahin boş yapma. Ulan kim boş yapıyor belli. Ey Allah'ım yarabbim. Lakin en azından arkada gitmediğim için mutluyum oğlum. Anasını satayım, küçücük yerde oturuyordum. Bak şimdi resmen kocaman yere kavuştu sonunda kıçım. Oh be, dünya varmış ya. Gel bakalım Şahin gel. Hadi hemen gidelim. Şahin, bir iddiaya var mısın? Gel yarışalım. Hadi. İlk giden en büyüktür. Geride kalan çürük yumurta. <laughs> Çürük yumurta Şahin. Yendim seni oğlum. Yendim. İşte böyle yenerler adamı. Selam patron. Ulan bu yaptığına hile derler, hile. Yarış dediğin yolun sonunda söylenir mi? Trafik varken. Sayılmaz ya. Sayılmaz. Normal bir yarışta ben senin içinden geçerdim. Altımda K M R C üç yüz otuz mu lan? üç yüz otuz mu ne var? Bu motorlara çok aşina değilim ya. Ben daha çok Harley Marley seviyorum ama. Ya patron ne söylüyorsa yalan. Yemin ediyorum yalan. Ben yenerdim yarışta ya. Ne söylerse yalan mı?
Öyle mi Şahin gerçekten? Yani bütün işi Zeynep değil de sen mi yaptın? Yok yok. Ee, işi beraber yaptık. Olur mu? Zeynep ve ben yaptık patron. Bak sen. Zeynep bu aileye iyice ısınmış ha. Kendi başına çözdüğü işi bile seninle paylaşıyor. Şahin aferin koçum, gözüme girdin. Hem bu davranışın hem de o kibritçiye dersini vermen bende büyük bir keyif ve şevk uyandırdı. E, eyvallah patron. Yalnız Ze- Zeynep'le beraber yaptık gerçekten. Şahin merak etme. Patrona her şeyi anlattım. Ben uzaktan izledim, sen çözdün mevzuyu. Patron alçak gönüllülük yapıyor ama ben hiç karışmadım. Tamam oğlum tamam. Alçak gönüle gerek yok. Zeynep bana her şeyi anlattı. Üçünü birden dövmüşsün. O iti de motora binecekken yakalamışsın. Kaçmasını da engellemişsin. Ya ama yani Zeynep olmasa ka- kaçarlardı yani patron. Bizi iki kişi görünce ondan yani. Şahin benim savunulmaya ihtiyacım yok. Ben on bir yıldır bu çetedeyim merak etme. Patron bana bir şey demez iş yapmadım diye. Değil mi patron? Doğru diyor. Zeynep benim kızım gibidir. Onu çok severim Şahin. Hatta o kadar çok severim ki bu bana getirdiğin ganimetin kaderini Zeynep'in ellerine bırakıyor. Zeynep, motor senindir. Ne yapmak istiyorsan yap. Hmm, motoru Zeynep'e mi bırakıyorsun? Ya patron ben senin borç için getirdim ama. Tamam oğlum, getirdiysen getirdin. Ben o itten parayı yine alırım. Motoru Zeynep'e verdim. Zeynep, gönlünce harca. Senin olsun. Eyvallah patron, eyvallah. Lakin çetemizin kuralları gereği çeteye katılan herkesin motorunun olması gerekir. Ve çetede Şahin'in motoru yok patron. Bugün bu işte gösterdiği başarıyla bir motoru hak ettiğini bize kanıtladı. O yüzden Halil'den aldığımız motoru, daha doğrusu Şahin'in aldığı motoru ona vermek istiyorum patron. Şahin'e hediye etmek istiyorum. Ba- ba- bana mı hediye etmek istiyorsun? Evet, sana hediye etmek istiyorum. Sonuçta bu motoru sen geri kazandın. Halil'in adamlarını sen dövdün. E bu motor senin hakkındır. Patron, ne diyorsun? Vallahi sen ne diyorsan o olsun Zeynep. O iti kaçırtmadınız ya. Hastanelik duruma getirdiniz ya. Ben paramı her türlü alırım. Şahin, motor senindir. Şş, şaka yapıyorsun patron. Şş, şaka. Şahin, şu tipte şaka yapar gibi bir ifade var mı? Motor senin oğlum. Zeynep verdi. A- Allah'ım. E, inanamıyorum.
K M R C üç yüz otuz değil doksan galiba. Modelini bile bilmiyorum ama bu, bu motor benim mi? Evet, artık senin. Bizim çete böyle Şahin. Yani biz bazen sevdiklerimize büyük hediyeler veririz. Yani bizim çetede böyle üçün beşin hesabı yapılmaz Şahin. Senin motorun yoktu. Hak ettin. Hep sürekli küçücük yerden şikayet ediyordun. Al, kaseni koyacağın kocaman alan. Buraya tepe tepe sıkıştırırsın. Aa, Allah'ım. Ee, inanmıyorum. Bu, bu şimdi... Ulan Zeynep. Var ya kralsın ya, kralsın. Kraliçesin ya. Efsanesin. Patron sen de kralsın. Lan. Canavar gibi bir motorum oldu. Woohoo! Ben bununla ne ön kaldırırım ne ön kaldırırım. Patron Allah'ına kurban. Oğlum sonunda Amerika hayallerim gerçek oluyor lan. <laughs> İlk motorumu aldım. Hem de efsane bir şey. K M R C üç yüz otuz değil doksan, pardon doksan. üç yüz otuz değil doksan. Lan daha motorun modelini bilmiyorum ama resmen motorum oldu. Oğlum inanamıyorum ya. Bugün hayatımın en mutlu günü. Otobanda çılgınca basmak istiyorum. Çılgınca. Evet arkadaşlar, bir videonun sona geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Şahin'in hayatında efsane bir bölüme daha tanıklık ettik. Ve arkadaşlar ilk motorumuza sonunda sahip olduk. Gördüğünüz gibi bugün bir iş verdi patron bize ve işin gereğini yerine getirdik. Adamın gözünü korkuttuk. Şehirden kaçmamasını sağladık. Lakin cebinde beş kuruş yoktu. Bulabildiğimiz bütün parayı aldık. Lakin önemsiz bir tutardı. En önemlisi motoru almıştık. Daha sonrasında ise patron motoru Zeynep'in kaderine bıraktı. Zeynep de resmen motoru Şahin'e hediye etti. Böylelikle bu seride ilk motorumuzu almış olduk. Ve motorculuk serisi başladı. Hayırlı olsun. Bundan sonra daha çılgın, daha eğlenceli, daha aksiyonlu bölümler gelecek. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bölüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla video için video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şahin'in hayatını seviyor musunuz? Düşünceleriniz neler? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoş buldum Mehmet de. Sen niye sinirlisin? Yoksa içeride biri mi var? Aa!
Aa. Kız değil lan. Kim bu Mehmet? Amcam babam falan mı? Yok hayır İrem. Bu ne amcam ne de babam. Sadece gidecek bir adam. Recep amca git ve bir daha gelme. Ay ne oluyor Mehmet? Neden sinirlendin? Ay bu sana dolmuşunu veren Recep Bey değil mi? Neden onunla öyle konuşuyorsun? Demek meşhur İrem de bu ha? Seni tasmalı iti yapan kız bu. Hayırlı olsun bacım. Tasmayı takmışsın Mehmet'e, it gibi gezdiriyorsun. Merak etme Mehmet, bir daha gelmem. Ömrü hayatımda işitmediğim hakareti durduk yere işitti. Hak ettin Recep amca, hak ettin. Bir daha da gelmem zaten. G- gidebilirsin. Bak İrem taksiyle gelmiş. Onunla git. Bir daha da gelme. Eyvallah gidiyorum Mehmet. Kızım tasmayı takmışken kırbacı da vur, tamam mı? Böyle çocukları buldun ya, vur kırbacı. Hak etmiş bu. Ben gidiyorum Mehmet. Sahibinle sana mutluluklar. Sana da yalnız ve mutsuz hayatında mutluluklar. Tamam mı Recep amca? Çocuğun da olmamış ya. Bunun stresini benden çıkartıyorsun değil mi? Ah! Takside almadı seni. Yürü şimdi.